Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle cildimize doğal bir tonik uygulayacağız. Bu toniğimiz arkadaşlar neyden oluşuyor arkadaşlar? Salatalık suyundan. İlk önce salatalığımızı şöyle rendeliyoruz. Bir tabağa arkadaşlar. Ondan sonra şöyle suyunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi alıp tekrar kalan suyunu sıkacağım. Şöyle arkadaşlar şu bir salatalık rendesi topu. Daha önce sıktığım için şöyle suyunu çıkıyor, sıkıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Küçük boy bir salatalığı rendeleyip ben yaptım. Posasını değil de arkadaşlar suyunu kullanıyoruz. Yani dilerseniz siz bir pamuk yardımıyla, şu an ben yanımda pamuk olmadığı için direkt elimle uyguluyorum arkadaşlar. Bu cildimiz arkadaşlar sağlıklı güzel bir tonik. Hem yüzüme süreceğim hem de saç uçlarıma uygulayacağım arkadaşlar salatalık suyunu. Ortalama on dakika kadar bekletip yüzünüzde yıkayabilirsiniz. Şöyle. İlk önce bir sivilce siyah nokta karşıtı doğal bir maske uyguladıktan sonra arkadaşlar yüzünüze böyle salatalık suyunu uygulayabilirsiniz. Yüzünü nemlendiriyor ve doğal tonik olarak arkadaşlar geçiyor. Kimyasallardan ziyade arkadaşlar böyle doğal şeyler yüzümüze sürmeye özen gösterelim. Evet, insan bazen üşenebiliyor bunları yaparken, ancak üşenmezseniz cildiniz size olumlu bir şekilde geri dönüş sağlıyor. Ve uyguladığınız işlemlerin meyvelerini ortalama bir ay içerisinde alabiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar, dilerseniz böyle salatalık suyunu yapıp böyle buz küplerine doldurup daha sonra buz küpü şeklinde de soğukla beraber yüz germe için uygulayabilirsiniz. Çünkü aramızda izlemeyenler varsa daha önceki videolarımda yüz germe vardı buzlu arkadaşlar. Buz yüzü geriyor ve kılcal damar, damarların yüzdeki dolaşımı hızlandırıyor. O yüzden arkadaşlar siz de böyle dilerseniz salatalıkla buz küpleri yapıp yüzünüze uygulayabilirsiniz. Şöyle göz altlarımıza da sürerim. Morlukları alsın lütfen. Şöyle şöyle daha canlı ışıl ışıl bir cilt için. Şöyle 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 şöyle. Güzel güzel uyguladım arkadaşlar. Kalanını ne yapalım? Birazcık saçlarımıza sürelim. Şöyle saçlarımı da uygulayayım. Üstüme başıma her yerime döküldü salatalık suyu. Şimdi saçımı uyguluyorum. Şöyle elime aldım. Hop. Yine döke döke.
En iyisi saçı büzüp tabakla dökmek. En iyi taktik. Ben yağı da böyle uyguluyorum saç uçlarıma arkadaşlar. Saçımı büzüp içine yağı döküyorum direkt. Diğer türlü kırk saat akıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saçlarımı da salatalık suyu sürdüm. Saçlarınızı yumuşak yapıyor. Tabii siz uygularken böyle bir tabak <laughs> salatalık suyu sıkıp böyle dipten uca eğer uygularsanız saçlarınızı hem yumuşatacak hem de besleyecektir. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.